Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün main hesaptayım. Biliyorum webcam geldi. Ee, biraz şaşkınsınız. Ben de şaşkınım çünkü bugün sipariş ettim ve bugün dün sipariş ettim ve bugün geldi. Çok hızlı elime ulaştı. Ee, bu videoda sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Ana hesabımda arena savaşları ile alakalı düz gameplay bir video çekeceğim. Buradan bütün üyelerime selam olsun kanalındaki arkadaşlar ve The Orange, Can'a ve e, Asil'e de buradan selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bütün altınlarımızı toplayalım ve savaşlarımıza geçelim. Tabii ki de siz bu hesabı çok seviyorsunuz. E, Ulu Ökü Titan bu hesabı alamayacağım. Yüksek ihtimal diğerlerini de alamayacağım. Çünkü uğraşmadım çok fazla. E, onun yerine daha fazla böyle e, şey Hero ile bir takas yap yapacağım ama yapabilirsem, yapamıyorum şu an. Evet, oyun bir tık bug'a girmiş olabilir. E, yeni ticaret yapalım. Şuradan enderliğimize hero yapalım. Ve Ulu komutan lazım bana. Ulu komutanla ulu gerilimi takaslayalım. Ee, Ulu komutanın özel skill olduğu için bunu kasmak için uğraşıyorum. Bu hesapta birazcık değil, bayağı bir şey ejderhası var arkadaşlar. Ee, ufak ejderhalar var yani eski, çok fazla eski ejderha var. Eski ejderha olduğu için de hani e, aynı zamanda buradan da Anka element çıkarmam gerekiyor. Biraz buraya taş bayılacağım gibi duruyor. Ee, Anka elementi lazım çünkü bana. Bakalım neredesin sen şimdi? Nereden çıkacağım? Bu arada <laughs> YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp teşekkür atarak da bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Thanks God for rap. Evet, yüz otuz yedi K yemeğimiz geldi. Evet, burada, şu anda burada. Buraya geçme ihtimali yok diyecektim. Okey. Tamam, şunu doldurmak amaç. Ee, bu benim ana amacım. Şurayı doldurmak şu anda. Burayı seçip burada çıkarsa çok garip duygu. Evet, çıkmadı. <laughs> Garip. It's complicated man. This is complicated place. You know. Şimdi bir dakika, tekrar şuraya bassam burada çıkma ihtimali yok. Güzel. sekizden ilk ona geldik. Kefaret bıçak ejderhası. Kefaret kıyamet ejderhası. Şimdi bir küre seçelim dedik. Evet, dörde beşe on bir. Şu anda buradan buraya geçse şurası A. Tamam, en son buradaydı. Herhalde buraya geçmez diye düşünüyorum. Ee, bekle. Şimdi şöyle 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 yapsak. Bakayım kamerada tipim nasıl? Oh my god. Look at this shit. bir, iki, üç, dört. Evet, çok şanslıyım ben. Damn. Şimdi buradaysa buraya geçmez. Buraya geçer ya da buraya geçer. Ben buraya geçeceğini düşünmüyorum. Ama yüzde yüz burada çıkacak. Bak nereden bildim. Çünkü sıçı, sıçırtmaya bayılıyorum. beş taşımızı da verdik. Amacım şu sandığa ulaşmak. Tabi ulaşabilirsem arkadaşlar daha mutlu olacağım. Evet, hala bok gibi şeyler bu arada veriyor. Gerçekten çok sinir bozucu. This shit. Evet kanka, ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın bu arada gerçekten ya. Şu Anka ödülü alıp çıkacağım.
Abi ciddi misin sen ya? Of, şundan yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hadi. <laughs> Alacağım şimdi abi, şuna bak. Aa yok abi yok, bağıracağım şimdi ya. <laughs> Aa böyle bir şey olabilir mi? Bağıracağım şimdi. Bakalım, evet bende olmayan bir ejderha gelmiş. Ne gelmiş? Evet, Çıkarnıl timsahı ejderha. Alakam yok benim bu ejderhayla. Çiftleştir dedim tekrar. Yine bir new vermedi arkadaşlar, evet. <laughs> Like atmayı unutmayın. Şimdi bakalım. Ee, bizde en son neler vardı? Zaten bu ejderhaların hepsi bizde var. Sadece bir tek bu new geldi arkadaşlar. Onun dışında zaten çoğu ejderhaya sahibim. Ee, şimdi arena savaşta sizin en sevdiğiniz olayı. Biz geçelim en iyisi. Şimdi hemen şuradan bir küfür etmek istiyorum. Avantaj yok bu arada. Bir avantaj sandığı mı alsam şuradan ya? Avantaj hiç yok abi. Kafayı yiyeceğim. Savaş dedim. Dragon Verse düellolarından başlayalım bakalım. Evet, üç tane Kratus'umuz var. yetmiş level arkadaşlar. Bir tane de boş ejderhamız yetmiş level. Şimdi dalga yapalım bakalım. iki yüz on yedi K kritik tertemiz. Bekliyoruz. Dalga doksan bir K. Hmm, bunu geri çekeceğim. Efsane bir olarak bunu vuracağım. Hmm, nükleer darbe otuz dokuz K geldi. Çok iyi. yüz on altı K'yı vurduk. Ee, kırk dokuz K geldi. Yine bir efsane büyü yapalım. Aynı şekilde devam, yüz üç K vurduk arkadaşlar. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, yüz yetmiş sekiz bin usta puan olması lazım bu hesabın. Tabii benim, e, Dragon City'deki en güçlü hesaplarımdan bir tanesi. Yan hesabımdaki altmış level özellikle şey çok işe yarıyor. Evet, şu anda ödülümüz açılmış. Pas bu hesapta tam kasılmadığı için arkadaşlar. Evet, ıska vurması çok garip geldi bir tık. Tutuşma yapayım. Aynı şekilde ona aynı harekette vuruyor. yüz elli altı K canımız var. Fırtına maksimum yetmiş üç K vursa ben bunu geri çekerim. Bunu da ya bu gece gel ya bu gece gelme esprisi yaparım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu chat'e bak abi. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Evet, efsane bir büyü yapalım hemen. yüz on sekiz K'mızı da vurduk çok güzel bir şekilde. Rahatsız abi. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım. Karma geldi. kırk level. kırk beş kırk beş zaman. Bu arada altı K arkadaşlar. Bayağı kupa düşmüşüm. Hesabı uzun zamandır girmiyordum. Şimdi bugün girip kasmaya başladım. Bir dalga yapalım şöyle. yüz dört K'dan ekstra turumuzu da verdi. Ondan sonra bunu çekip bunu tekrar vuralım. Efsane büyümüzü yapalım. yüz iki K'dan ölsün zaten direkt. Çoğusundan tek atıyoruz ama avantaj çok az olduğu için şu an çok fazla bir şey yapamıyoruz. Ee, bakalım şimdi karmamız geldi. Ee, karmamız geldi. Şuna bir efsane bir büyü yapalım arkadaşlar. Efsaneden yüz on dokuz K geldi ve bitti. Çok rahat. Şu hesaba girdiğim zaman o kadar rahat hissediyorum ki çünkü hiçbir şey yapmama gerek yok şu anda. Hani sadece tek atmasını izlemek bile zevk veriyor. Bir tane dalga yapalım şöyle. Ekstra tur. Hmm, bakalım.
Efsane büyü yapalım. Just, just one second. Evet, dört tane özel skill var bir tanesinde. Bir tanesinde ise Gaia ışığı var. Gaia ışığı neredeyse yüz K can basıyor arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? yüz K. Bak şimdi mesela şunu bir öldüreyim kargaşa yapıp. Ee, şöyle yaptığım zaman mesela bakın şimdi sadece göstermelik Gaia ışığı yapacağım. Bak ortalama yüz yirmi sekiz K can basıyor. Şimdi sen <laughs> bunu hangi, nasıl öldürebilirsin ki diye düşünüyorum arkadaşlar kendi aklımda. Hani bunu nasıl öldürebilirsin abi, şu üç tane bir şey. Ha, bunu nasıl öldürürsün? Öldürülebiliyor arkadaşlar. Yani hero'lar falan bunları öldürebiliyor. Bunlar güçlüler ama çok değiller. İki element oldukları için. Hani belki hileli olduğu için de olabilir. Ee, iki tanesinde de dört tane special skills var. Baksan çok vurmuyor mesela. Özel eski saldırılarından olsa eski saldırılar o kadar çok etkili değil. E, tutuşma yaptığım zaman o onu direkt taklit ediyor onun saldırısını. Hani fena değil arkadaşlar. E, bunları nasıl ölür? Bunlar nasıl ölür? İşte vampirle ölebilir ya da bunun kritik yediği şeylerle ölebilir ya da bir V I P Hero öldürebilir bunları. Hileli olsa bile hani yetmiş level bir V I P Hero ile başa çıkabilecek kadar güçlü de güçlü değil arkadaşlar. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Hani önceki eski hesap olduğu için bunun içinde çok fazla eski ejderha var. Ee, o yüzden çok fazla şey yapamazlar. Ee, nasıl diyeyim sana? yüz on dört K vurduk şimdi mesela. Kar fırtınası yaptı. yetmiş altı K vurdu. Efsane bir büyü yapalım. yüz sekiz K vurdu. Fena değil. Güzel. Güzel güzel güzel. Kargaşa yapalım bir tane de. Kargaşa doksan dokuz K vurdu. Saf enerji ortalama zaten kırk dokuz K vuruyor. Şunu merak ediyorum. Maksimum avantaj bastığım zaman bunlar ne kadar güçlü olacak diye. Ama avantajım yok işte. Avantaj olmadığı için de sıkıcı oluyor. Şimdi bakalım. Ee, bir liglerde arkadaşlar deneyelim şansımızı. Liglerde çok zorlanacağımı sanmıyorum ama e, Karma ya da Vipiro'lar bunları çok rahat alır arkadaşlar. O kadar güçlü değiller sonuçta. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Dalga yapalım bir tane. Dalgada ortalama iki yüz altı K kritik atıyor zaten. Ee, Ulu komutan kasacağım. Yani yeteri kadar yemeğim var. Ee, yeteri kadar da yemek çıkıyor bu hesaba. O yüzden çok fazla şey değil arkadaşlar. Yani. Savaşımı yapalım. doksan beş K oldu. dört melatonin altmış dört K sava-, saf işe tekrar yapalım. yüz bir K'da burada tertemiz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde. Ee, bu kadar yani. Just one. Bekliyoruz. Serap var. otuz dört K tutuşma yapalım lan. iki yüz yirmi üç K vurduk. Ee, şuradaki Kratuslar da zaten full yıldız. Bir tane de kar aynası yapalım. Manyeto yaptık. yüz beş K vurdu. Ya ortalama zaten hasarları Karma'nınkiyle aynı. Hani elli beş level Karma ya da ne bileyim Budu bunu alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama Budu videosu ileride çeker miyim? Çıkmıyor bana. Çıkmıyor bana. Neden çıkmıyor bilmiyorum. Çıkmıyor amına koyayım. <laughs> Garip. Yani vermiyor abi. Bilmiyorum neden vermiyor ama vermiyor işte. <laughs> Savaşlarımızı yapalım. Hmm.
Arkada da benim bu hesap açık. Dalga yapalım. O hesaba da girip bir video çeksem mi? Ya bu gece gel ya bu gece gelme. Şimdi yirmi altı K'mızı vurduk. Kadim kükrememizi de yapalım. Umarım sesim güzel geliyordur. Biraz sabah yeni kalktığım için webcam gelir gelmez direkt videoya atladım. Hmm, tutuşma yapalım. Abi bu Ankalar nefret ediyorum. I hate this fucking Ankas. Evet, Anka Türkçe. <laughs> Neden İngilizce konuşuyorum hiçbir fikrim yok. Tamam, şimdi altmışımızı da aldık. Şimdi hesapta yapılması gereken bütün temel şeyleri yapalım. Ulu Titan'a çok ihtiyacım yok. Ulu Titan'ı bu şeyler parçalar. altı yüz seksen. Hmm, buradan devam. Bakalım şimdi seni bir açalım şöyle. Güzel. Zehirli ejderhamızı aldık. on beşten şunu da alalım. on beşten şunu alalım. yüz on beşten de şunu alalım. Güzel. It's really fucking top level. yüz on ikimizden şunu da alalım. Güzel. yüz elli tane şunu alalım. Tamam, güzel. Pastaki ödüllerimizi alalım öncelikle tabii ki de. En önemlisi onlar arkadaşlar. Ee, pastaki ödüllerimizi alalım. Pasta ödülleri. Aynen kanka, pasta. <laughs> Zor. Şimdi etkinlikler. Ee, bakalım etkinliklerde bunun şeyleri cartını curtu elli tane yüz elli tane açamıyoruz arkadaşlar. Evet. Düz bir arena savaşı yaptık bu videoda. Hepinizi seviyorum. Abone olup like, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum dostlar. Ee, bir dakika. Küre mağazasına bir şey gelmiş. Evet, Baran ağacı buraya soktu. Neden soktu hiçbir fikrim yok. Baran, bu ağacı buraya sokmandaki amaç ne, neydi acaba? Yani çok merak ediyorum. Bir hesabı göstereceğim size bir saniye. Ee, benim iki, iki, ikinci hesabım bu. Ee, üçüncü hesabım da bu. Yani çok iyi değiller. Ama elimizden gelenin en iyisi be kardeş. Tüm vampirler açık abi. Bir dakika. Abicim girer misin şuraya? Ee, küre mağazası. Küre mağazası. Küre. Bro. That sucks. Küre mağazası nerede olabilirsin? Buraya giremiyorum. Bu aptal inden giremiyorum. <laughs> Baran bunu buraya niye soktun kanka ya? Bağıracağım şimdi bak, evde az kaldı. Şu alta tıklasam. Hadi. Eh, tamam güzel. Mağazaya girdik. Ulu komutan lütfen. Ulu donmuş değil, ulu komutan ver. Ah, damn rock. seksen sekiz nokta iki milyon yemeğimiz var. Evet, e, videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz hesapta hiç videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.